Corsa, iki bin yirmi dört yılında da Almanya'da en popüler küçük otomobil modeli olmaya devam etti. Toplamda kırk üç bin dört yüz altmış yedi yeni kayıtla Opel Corsa, dört yıl üst üste kendi segmentinde birinci sırayı elde etti. bin dokuz yüz seksen iki yılında piyasaya sürülmesinden bu yana dünya çapında on dört milyon altı yüz binin üzerinde Corsa satıldı. Özellikle elektrikli versiyonu Corsa Electric ise otuz bin euronun altındaki fiyatıyla büyük ilgi görüyor ve iki bin yirmi dörtte Opel'in Almanya'daki en çok satan elektrikli aracı oldu.
Fahrzeugen
Opel Almanya Genel Müdürü Patrick Dinger, Corsa'nın inovasyon ve erişilebilirlik açısından markanın portföyündeki önemli rolünü vurguladı.
Vor allem neue Joint erste Fahrzeug neuen A also äh, Zellen in Europa tatsächlich produziert werden, hergestellt werden in unserem Joint Venture.
Corsa, hala en çok satan modelimiz ve iki bin yirmi beşte de başarı hikayesini devam ettirecek, dedi. Opel sadece Corsa ile değil, Astra modeliyle de dikkat çekiyor. iki bin yirmi dört yılı itibarıyla kırk yedi bin altı yüz yeni kayıtla Astra, bir önceki yıla göre neredeyse yüzde doksan oranında bir artış gösterdi. Opel, yenilik ve elektrikli mobiliteye yatırım yaparak pazar payını artırmayı hedefliyor ve başarı yolunda ilerliyor.